Herkese merhabalar. Excel dersimizin sekizincisiyle beraberiz. Dersimizin konusu filtreleme. Filtre işlevi veri aralıklarını tanımladığınız ölçütlere göre filtrelemenize olanak tanır. Ve bu Excel'de çok kullanılan, çok faydalı bir işlevdir. Özellikle de veriler arasında bizim istediğimiz sonuçları görmemizi sağlayan bir araçtır. Filtre bölümüne nereden ulaşıyoruz? Giriş sekmesinde en sağda, tabi bunların yerleri değiştiriliyor, siz özelleştirebiliyorsunuz. Gel kendisi kurarken bu şekilde kuruyor. Sırala ve filtre uygula bölümünün aynı yerde, buraya tıkladığınızda açılan bölümde filtre. Bir de veri kısmında, yani veri sekmesinde şu bölümde de filtre bölümü, aynen o sıralama bölümünün olduğu gibi filtre bölümü de onun yanında bulunmaktadır. Biz giriş bölümünden devam ediyoruz. Yapacağımız şey çok basit. Filtre bölümü, filtreyi yapmak daha kolay ama biraz daha alternatifli. Excel ilk çıktığı zamanlarda yine sadece verilen değeri, istediğimiz değeri yazarak, değeri seçerek filtreleme işlemi yaptırıyordu. Fakat ilerleyen sürümlerinde çok farklı alternatifler vermeye başladı, verdi, veriyor. Rengine göre sürme, süzme. Şimdi biraz sonra hepsini göreceğiz. Değişik alternatifler sunuyor artık filtreleme bölümünde. Filtreleme yapacağımız bölümü, alanı seçiyoruz ve sadece burada gelip filtre işaretine basıyoruz. İlk satırın yanında, yani başlıklarımızın hemen yanında ok işaretleri çıkar. Bu ok işaretleri bizim filtre yapabileceğimiz şekil yerleri göstermektedir. Buradan mesela hemen biz bir yerden başlayalım. Durumundan başlayalım. Bir sınav sonuç listesi gibi duruyor bu. Evet, başarılı, başarısız, girmedi diye seçenekler var. Bir de boş olanlar var. Biz hemen başarıları seçelim diyelim mesela. Başarıları görmek istiyoruz. Şimdi bu tümünü seç gelir. Siz tümünü seçini kaldırıp sadece başarıları süzüyoruz. Tamam diyoruz. Bakın sadece başarılar kaldı. Başarısızlar aralarda gizli bölmelere gitti. Bakın şuralarda zaten belli oluyor. Mesela on altıdan on sekiz atlar. Demek ki on yedi. İsterseniz şöyle bakabiliyorsunuz da bunu da göstermiş olalım. on yedi. Bakın girmedi diye bir seçeneği var. Evet. Bu şekilde hemen süzme işlemi yapabiliyoruz veya başarısız şeklinde başarısızlardan yapabiliyoruz. Tabii biz hemen bunların kaç tane olduğunu görmek isteriz. Excel bunu da hemen aşağıda yapıyor. Bakın şu bölümde doksan üç kayıt varmış. yirmi iki tanesi başarısızmış. Başarılılar kaç taneymiş hemen baksak buna. Başarılılarda altmış üç tanesi başarılıymış doksan üç tanenin. Diğerleri de girmedi şeklinde demek ki. Evet. Hemen E, filtreleme yaptıktan sonra filtrelemeyi nasıl kaldırıyoruz? İstersek buradan tümünü seç diyoruz veya şuradan hemen filtre bölümünden temizle diye bir bölüm var. O filtreyi bastığımız yerin altına temizle dersek gördüğünüz gibi filtrelerin hepsini temizlemiş oluyor. Excel'in işte alternatifleri arasında bakın hemen şöyle basalım. Bir, filtreleme başlığı altında bu ok işaretine basarak A'dan Z'ye veya Z'den A'ya, yani sıralama işlemlerini yaptığı gibi buradan da yapabiliyorsunuz. Sıralama ikonundan, sıralama ikonundan yaptığınız gibi buradan da yapabiliyorsunuz. Renge göre de sıralama yapabiliyorsunuz. Siz buradan seçiyorsunuz bir tanesini ve ona göre renk, renklerine göre sıralayıveriyor size. Evet. Bir de şu bölümde renge göre filtreleme, metin filtreleri, filtrelemeleri var. Yani sıralama haricinde bir de filtreleme ve met, e, metin filtrelemeleri. Burada e, Excel'in hemen e, güzel bir işte filtreleme uygulamasına koyduğu yeniliklerden bir tanesi. E, çok eskiye göre tabii on yıldır var ama e, metne göre şurada eğer renkler varsa renklere göre filtreliyor. Metin varsa metne göre filtreliyor. Fakat eğer sayı varsa bakın hemen sayı filtreleri geliyor. Ve sayı filtrelerinde istediğiniz biçimde, istediğiniz şekilde siz filtreleyebiliyorsunuz. Mesela şuna eşittir olanlar, şundan küçük olanlar, şundan büyük olanlar, şuna eşit olmayanlar, efendim şununla şunun arasındaki sayılar, şu ortalamanın üstündekiler, ortalamayı da böylece otomatik hesaplamış oluyor. Ortalamanın altındakiler veya ilk ondakiler veya ilk beştekiler veya daha da farklı sizin koyacağınız ölçüler içerisinde hem de seçenekli. Yani hem şu olsun veya şu da olsun. Hem şu olsun hem şu olsun derseniz ve şu veya şu olsun dediğinizde de veya seçeneğini koyabiliyorsunuz. Ne demek istiyorum? Büyüktür kırk beş ve aynı zamanda da altmış beşten de küçük olanlar olsun. Mesela böyle olabilir. Yani bu ikisi arasındakileri derseniz hemen size sadece o ikisi arasındakileri vermiş oluyor. Veya efendim özel filtre diyelim tekrar. İşte veya dediğinizde de kırk beşin kırk beşten büyükler veya altmış beşten küçük olanlar. Veya şöyle diyebiliriz. Şunu da küçüktür seçelim. altmış beşten de büyük olanları seçelim. Bize kırk beşten küçük, altmış beşten de büyük olan sayıları verecek demektir. Yani burada V seçsek hiçbir ortak olmayacağı için hiç seçmeyecektir. Gördüğünüz gibi. Ama biz eğer veya'yı seçersek kırk beşten büyükleri, küçükleri altmış beşten de büyük olan sayıları verecek. Yani arasındakileri vermeyecektir bize. Evet.
Bu sayı filtresi. Bir de mesela başvuruda gelir ne olur? Metin filtreleri. Eşittir, eşit değildir, baş, şununla başlar, şununla biter, şunu içerir, bunu içermez şeklinde seçenekleri mevcut. Mesela şuradan ad-, isimlerden hemen bir içerir seçelim. Mesela içersin, neyi içersin? H, M, V, H ve M harflerini içersin. Gördüğünüz gibi içinde H ve M geçen harfleri, değerleri bize vermiş oldu. Bir de isterseniz şu bölümden de ne yapıyorsunuz? Arayabiliyorsunuz. Yani çok isimler arasında eğer çok kalabalıksa beş bin, on bin bazen öyle olabilir. Onların arasında hemen bir şey aramak istediğinizde yazabilirsiniz. Mesela Meh yazdım. Mehmet'i olanları size verdi ve Mehmet'i seçersiniz. Mehmet olanları seçebilirsiniz. Evet, mesela e, metin filtrelerinde içerir veya içermez veya başlangıcı ile başlar. Mesela B ile başlayanlar veya diyelim. Buradan hemen bir beş, i, e, ile başlayanlar diyelim. Efendim I ile başlayanlar olsun. B ile veya I ile başlayanlar Belgin, İpek ve İrem çıktı. üç tane I ile B ve I ile başlayan varmış. Bu şekilde metinle alakalı çok alternatifli filtreleri yapmamız mümkün. Evet, bugünkü Excel dersimizin de sonuna geldik. Sıfırdan profesyonelliğe Excel derslerimizin sekizincisiyle bu videomuzu da tamamlamış olduk. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın.